iki Nisan için yapılan boykot çağrılarına iş dünyasından tepkiler gelmeye devam ediyor. Bu tepkilerden biri ise İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'dan geldi. Kopuz boykot çağrılarının muhalefetin çaresizliğini gösterdiğini söyledi. Şimdi de telefon hattımızda bulunan İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Sayın Ali Kopuz'la boykotun ekonomi üzerindeki etkilerini konuşacağız. Sayın Kopuz merhabalar. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkür ediyoruz bizler de. Şimdi boykot çağrılarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İstihdamı, ekonomiyi nasıl etkiler sizce?
Şimdi tabii işin kronolojisine baktığınız zaman boykota nereden geldik, nasıl oldu? Bunların hepsi e, böyle e, üst üste koyduğunuz zaman gerçekten e, vahim bir durum. Yani Türkiye'deki ana muhalefet partisinin e, iş adamlarını, iş yapan insanlarımızı, sanayicilerimizi bu işin, e, işin içine dahil edip de boykot çağrısı yapması gerçekten düşündürücü bir şey. Biliyorsunuz aslında biz siyasete bulaşmak istemiyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Türkiye'ye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ee, İslam sağlamaya çalışıyoruz. Bunun e, şeyine baktığımız zaman, gerçek e, arka tarafa, arka planına baktığımız zaman on beş Temmuz'daki olayları hatırlamak lazım. Faizlerin yüzde dörde düştüğü zaman ve <clears throat> Türkiye'nin hızla büyüdüğü dönemde bir baktınız on beş Temmuz olaylarıyla bir e, pardon Gezi olaylarıyla Türkiye ekonomisi alt üst oldu. Ve e, bununla kaybeden hem Türkiye oldu, hem sanayicimiz oldu, hem esnafımız oldu, hem tüccarımız oldu. Şimdi burada bir e, İstanbul Belediyesi'ne yapılan bir operasyondan dolayı bunu örtbas etmek için yapılan e, bu e, gösteriler, nümayişler, terör örgütlerinin de bu işin içine dahil olup e, etrafa, esnafa, ya iş yapan insanlara zarar vermesi ve ondan sonra da ana muhalefet parti liderinin çıkıp da bu, bu markaları isim vererek e, hedef göstermesi gerçekten akıl alınacak bir şey değil. Aklın alabileceği hiçbir şey değil. Buna yorum getirmek gerçekten çok zor. Bu tamamen ülkeye ihanet. Başka bir şey değil. Bugün işsizlik düşüyor.
Ee, Sayın Kopuz, evet.
Faiz oranlarının düşmeye başladığı, enflasyonun düşmeye başladığı bir döneme denk gelen bir dönemde, böyle bir e, konjonktürde bunların kalkıp da böyle bir boykot çağrısında bulunması gerçekten çok düşündürücü ve bunu da yapan e, bir ana muhalefet. Biz siyasete bulaşmak istemiyoruz ama mecburuz bunları söylemeye. Ana muhalefet liderinin bunu yapması gerçekten çok düşündürücü. Biz E, markalarımızda öne çıkmaya çalışırken, dünyada söz sahibi olmaya çalışırken markalarımızı, yerli markalarımızı hedef göstererek böyle bir e, çağrıda bulunmak e, akıl tutulması, başka bir şey değil. E, gerçekten e, çok üzgünüz ama e, sağduyulu milletimiz bu e, çağrıyı hiçbir şekilde e, itibar etmedi ve ben e, üyelerimizden aldığım bilgilere dayanarak bunu konuşuyorum. Gerçekten normal seyrinde, hatta daha fazla şekilde alışverişlerini yaparak boykota cevap vermeye çalışıyorlar. Bu boykot olayı tutmadı ve tutmayacaktı.
Hı hı. Az önce aslında önemli noktaya da değindiniz. Biz siyasete bulaşmak istemiyoruz dediniz. Sizce iş dünyası e, siyasetin içine mi çekilmeye çalışılıyor?
Evet. Aynen şu andaki amaç iş dünyasını siyasetin içine çekmek. Çünkü projesi olmayan, e, Türkiye için plan proje üretmeyen, e, vizyon olmayan, bir e, hedefi olmayan kişilerin yaptığı çalışmalar halk tarafından itibar görmüyor. Bununla ilgili de başka türlü e, halkı nasıl manipüle ederiz? Siyasetin içine iş adamlarını ve e, tüccarı, sanayiciyi nasıl sokarız? E, bununla ilgili bir çalışma olduğunu düşünüyorum işin arka planında.
Hı hı. E, şimdi bu noktada aslında küçük esnaf da elbette ki önemli. Vatandaşa e, bu yönde herhangi bir çağrınız olur mu?
Yani ben e, bugün e, işte üyelerimizle demin de söylediğim gibi yaptığımız e, telefon görüşmelerinde piyasayı e, takip ediyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir e, alışverişlerle ilgili bir e, düşme, eksilme yok. Hatta bilhassa e, alışverişlerini yapan vatandaşlarımız olduğunu düşünüyorum. E, üyelerimizin işlerinin iyi olduğunu, hiçbir şekilde hatta geçtiğimiz günlerden ayrı işlerinde bir fazlalık olduğunu e, tespit ettik. Bu da bizi dolayısıyla memnun etti. Boykot çağrılarının karşılık bulmadığıyla ilgili e, gönlümüz rahat ama e, Türkiye'nin geleceği açısından şimdi bu mesela normal faizler yüzde kırk beşe düşmüştü, kırk iki buçuğa daha da aşağı gelmesini beklerken şu anda bankadaki faizler kırk yedi kırk sekiz, elli civarına e, konuşulmaya başladı. Bu bizim için e, tüccar için, sanayi için büyük bir kayıp. Bunların önüne geçmemiz lazım. E, bu ülke bizim. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim Gözde Hanım. Yani bizim e, ayrıştırılmaya değil, birleşmeye, birlik olmaya ihtiyacımız olduğu bu dönemlerde e, bu gibi çağrılar e, iyi niyetle okunacak çağrılar değil.
Yani başaramadığınız, yani yönetemediğiniz bir e, belediyeler yüzünden kalkıp da e, halka bunu e, Türkiye geneline yayma boykot çağrısıyla bu işi örtbas etme çabası da e, çok şey değil, e, etik değil.
Sizin bu yönde daha önce de bir açıklamanız olmuştu. Milletin gereken cevabı vereceğine inanıyorum demiştiniz. O zaman e, millet gereken cevabı verdi diyebilir miyiz?
Aynen millet gereken cevabı verdi. Artık bunlar itibar görmüyor. İnsan işine, gücüne, memleketinin birliğine, beraberliğine ayrıştırmaya kesinlikle karşı. Hele de şu son dönemde terörü de bitirmeyle ilgili yapılan çalışmalar, Türkiye'de bir bütünlük içinde hareket etme duygusuyla hareket edilen yapılan e, çalışmalar, e, bunun örneği, bunun önüne kimsenin geçeceğini düşünemiyorum, düşünmüyorum daha doğrusu. E, başarılı olamayacaklar. E, biz bu işin üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Sayın Ali Kopuz, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Gözde Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Devam ediyoruz.